Merhabalar, Sevil Aygün ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haziran ayının bize getirmiş olduğu enerjilerle ilgili bir içerik hazırladım. Umarım ilginizi çeker. Kanalıma abone olup e, bu tür videoların devamı için beni destekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim haziran ayının bir günlerine. yedi, on altı ve yirmi beş haziran günleri bir enerjisine sahiptir. Bu günler böyle aktif, harekete geçirici enerjilerin olduğu günlerdir. Herhangi bir konuda bir imza atacağımız bir mevzu varsa haziran ayı içerisinde yedi, on altı, yirmi beş haziran günlerini tercih edebilirsiniz. Daha çok böyle yeni atılımların, öncülüklerin, liderliklerin aktif olduğu enerjileri destekler çünkü evrensel açıdan baktığımızda. Yeni başlangıçlarımız için bugünü kullanabiliriz. Böyle yaratıcılığımızın geliştirebileceğimiz günlerdir. Aktif bir enerjidir, bize harekete geçler. Bugünlerde kırmızı renginden destek alabiliriz. Aynı zamanda bir rakamından destek alabiliriz. Yani mesela ne yapabiliriz? Üzerimize bir aksesuar olarak taşıyabiliriz. Kıyafetimizin bir kenarına bir rakamını yazabiliriz. Kırmızı oje sürebiliriz. Ee, veya basic, işte örnek veriyorum, ee, kırmızı bir kravat kullanabiliriz. Yani artık hani nasıl bir profiliniz varsa üzerinize kırmızıyı alabilirsiniz veya kırmızıyı imgeleyebilirsiniz. Düşünce gücüyle kırmızının enerjisini, bir enerjisini hayatınıza çekebilirsiniz. Aynı zamanda A, J, S ve Ş harflerinin de bugün için enerjilerinden faydalanabilirsiniz. Ya, o rakamları da imgeleyebilirsiniz, aksesuar olarak taşıyabilirsiniz, üzerinize yazabilirsiniz, bileklerinize yazabilirsiniz. E, renk, rakam ve harflerin enerjisini hayatınıza katabilirsiniz. Dediğim gibi yedi, on yedi, yirmi beş haziran bir enerjisinde. sekiz, on yedi ve yirmi altı haziran günleri iki enerjisindedir. iki enerjisi bizim böyle daha dengeli olmamız gereken, yani bir nasıl hani aktif harekete geç diyorsa iki böyle pasif akışta kal diyen bir enerjiye sahiptir. İki günlerinde e, aşk e, ilişkimizde bir atılım belki yapabiliriz. E, ama onun dışında daha çok böyle arayı bulma üzerine bir gündür iki. E, sakin kalmamız gereken, bir bekle, dingin kal, e, arayı bul günleridir. Yani yapmış olduğumuz işte, e, örnek veriyorum, bir yöneticimizle veya altımızda çalışanla bir e, diyalog geliştirmişsek daha önce, bugün işte barışma günü olarak kullanabiliriz. Çünkü bugün o enerjiyle desteklenecektir. Aranızı daha iyi yapmak istediğiniz kişiyle bugün bir konuşma yoluna girebilirsiniz. Çünkü bugün böyle uyumlu, birlikteliğin hakim olduğu, dengeli bir enerji vardır. İki günleri turuncu rengindedir. Yani yapacak olduğunuz eylemlerde turuncunun e, enerjisini taşıyabilirsiniz. E, iki rakamından destek alabilirsiniz. Harf olarak da B, K, T harflerinin kullanıp e, tıpkı bir de anlattığım gibi üzerinize taşıyabilirsiniz. E, aksesuar yapabilirsiniz. Renk olarak turuncu bir kıyafet giyebilirsiniz.
E, bileklerinize yazabilirsiniz gibi. Yani turuncu rakamının etkisini sekiz, on yedi, yirmi altı Haziran günlerinde hayatınıza dahil edebilirsiniz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi Haziran günleri üç enerjisindedir. üç günleri yine aktif bir enerjidedir. Ee, biraz, e, fazla koşuşturmanın olduğu bir enerjidedir üç. Em, o yüzden böyle gerginlikler de yaşayabilirsiniz. İnanılmaz derecede aynı zamanda böyle şans etkisi vardır üçte. Ee, eğlence günü olarak bunu kullanabilirsiniz. Yani o gün mesela arkadaşlarınızla buluştuğunuz bir gün yapabilirsiniz. Ancak, e, kendinizi böyle ifade edebileceğiniz, mesela örnek veriyorum, bir toplantıda bir, e, konuşma yapacaksınız diyelim ki üç günlerini kullanabilirsiniz. Yani neydi? dokuz, on sekiz, yirmi yedi Haziran günlerinde topluluğa konuşma yapacağınız bir şey olarak kullanabilirsiniz. Bu enerjilerden yararlanabilirsiniz. Bugün büyüme, genişlik enerjisi hakimdir. Dediğim gibi aktif bir enerji, gergin bir enerji olduğu için daha böyle sanatsal konularla ilgilenip kendinizi, e, daha böyle, e, sakinleştirebileceğiniz, e, alanda tutabilirsiniz. Yaratıcılığınızın aktifliğinizi, e, sanatta kullanabilirsiniz üç günlerinde. Üç günlerinin rengi sarıdır. Sarıyı yine kıyafettir, aksesuar herhangi bir şey olarak üzerinize taşıyabilirsiniz. İmgeleme yapabilirsiniz. Yani bu saydıklarım, yani bir a-, gününde saydığım her şeyi, e, olumlama çalışmalarında kullanabilirsiniz. Yani hayatınıza çekebileceğiniz alanlarda ben renk dediğim zaman, sayı veya rakam, e, harf söylediğim zaman bunları kıyafette, aksesuarda, üzerinize yazarak, bileklerinize yazarak taşıyabilirsiniz. Hepsi için aynı şey geçerli. Eee, üç günlerinde sarıyı kullanacağız yalnız. Harf olarak da, e, C, Ç, L, U, Ü harflerini kullanabiliriz. E, rakam olarak üç, e, kullanabileceğimiz, e, enerjisini hayatımıza katabileceğimiz alanlar olabilir. Dört günleri bir, on, on dokuz ve yirmi sekiz Haziran'dır. Dört günleri çalışmanın yoğun olduğu, bize sabrı öğretecek olan günlerdir. Aktif bir çalışma vardır. Eğer ki yeni bir, ım, örnek veriyorum, inşaata başlayacaksınız, ev almayı düşünüyorsunuz. Yani toprakla ilgilenebileceğiniz, emlakla ilgilenebileceğiniz konuları, iş hayatınızın yoğunluğunu, e, dört günlerinde kullanabilirsiniz. Yani bir, on, on dokuz, yirmi sekiz Haziran günleri bu işler için uygun enerjilerdedir evrensel anlamda. Sabrı öğretir dediğim gibi. Dört günlerinde böyle, e, toprakla ilgilenmek, doğayla ilgilenmek, yürüyüş yapmak fayda sağlayacaktır size. O aktif enerjiyi dinginlemenize fırsat verecektir. Dört günleri böyle mesela bir günü gibi aktif, hani hemen harekete geç günü değil, biraz daha bekle, sabret, sabretmeyi öğren günüdür. Dediğim gibi emlak işleriyle ilgili, e, dört günlerinin enerjisinden faydalanabilirsiniz. Dört günlerinin rengi yeşildir.
Ee, doğaya çıkabilirsiniz dediğim gibi, e, dört günlerinde. Aynı zamanda harf olarak D, M, V harflerini kullanabilirsiniz dört günlerinde. Rakam olarak dört kullanacaksınız. Dediğim gibi renk olarak da yeşil. beş günleri iki, on bir, yirmi ve yirmi dokuz Haziran günleri beş günleridir. beş günleri daha böyle sosyallik içerir. İletişimle ilgilidir. beş günlerinde merak ettiğiniz konular yoğun olacaktır. Çünkü keşif, e, enerjisi hakimdir beş günlerinde. Aynı zamanda böyle popülerlik, ünlü enerjisi de vardır. üç gününde de vardır aslında bu. Ama beşte daha böyle yoğun bir şekildedir. E, bugün böyle özgürlüğünüzü, e, ilan etmeyi isteyebilirsiniz. Bağımsız hareket edebileceğiniz bir gündür. Yani beş size der ki kabuğundan çık. <laughs> beş günlerinde, e, yeni bir dil öğrenebilirsiniz. Bir seyahat planlıyorsanız eğer beş günlerini tercih edebilirsiniz. Yani o günlerin o aktif enerjisi hayatınıza geldiğinde gününüz daha keyifli geçecektir. beş günlerinin rengi mavidir. E, rakam olarak beşi kullanacaksınız. Harf olarak da E, N harflerini kullanabilirsiniz. altı günleri üç, on iki, yirmi bir, otuz Haziran günleridir. altı günleri biraz böyle hırstan arınmamız gereken, kabule geçmemiz gereken, yani yaptığımız işin sorumluluklarını almamız gereken enerjilerin yoğun olduğu bir gündür. altı günlerini ailenizle geçirebilirsiniz. Evlenme teklif etmeyi düşünüyorsanız altıyı kullanabilirsiniz. Yahut, e, evlilik tarihi olarak altı günlerini tercih edebilirsiniz. Çünkü aşk, e, ilişki iki de daha baskın iken altıda böyle daha ailevi konular, ebeveynlik söz konusudur. O yüzden evliliğe daha uygundur altı günleri. Ee, onun dışında altı günlerinin rengi böyle çivit mavisi derler. E, laciverte yakın bir mavidir. O renkten destek alabilirsiniz. Rakam olarak altıyı kullanacaksınız. Harf olarak da P, O, Ö harflerinden destek alabilirsiniz. yedi günleri dört, on üç, yirmi iki Haziran günleridir. yedi günleri bize böyle kendine dön, kendi iç dünyana bir dön, kendini sentezle, bugüne kadar ne yaptın bir gözden geçir günleridir. Yani analiz etme günleridir yedi. Daha böyle mesela mali kaynak yaratmak için kullanabiliriz yedi günlerini. Önümüzdeki planlarda acaba ben, e, nerelerden, m, kaynak yaratabilirim dediğiniz gün olarak yediyi tercih edebilirsiniz. Kendinizi gözlemlemeniz gereken, daha böyle meditatif çalışmalar yapabilirsiniz. Kendi kişisel gelişiminize önem verebilirsiniz yedi günlerinde.
Ee, daha çok böyle yaşama anlam vermeyle ilgili, e, kendinizde ve çevrenizde merak ettiklerinizi inceleme, böyle gözlem yapma olarak kullanacaksınız. yedi günlerinde, e, renk olarak mor çok güzel bir enerjidir. Bugünlerde moru kullanabilirsiniz. E, aynı zamanda yedinin enerjisinden yararlanacaksınız. Harf olarak da tercih ederseniz tabii ki. Ben faydasını gördüm, o yüzden anlatıyorum bunları. Yani yapacaksınız demeyeyim de tercih sizin. E, harf olarak yedi günlerinde, e, G, yumuşak G, P, Y harflerinden destek alabilirsiniz. sekiz günleri beş, on dört, yirmi üç Haziran günleridir. sekiz günleri böyle başarı, aktif bir enerji vardır. Bolluk, bereket günleridir aynı zamanda. Para biriktirmeye başlamak için sekiz günlerini tercih edebilirsiniz. Tasarruflarınızda, birikimlerinizde inanılmaz geri dönüşler al-, alırsınız bugünlerde başlarsanız eğer. Çünkü sekiz günleri, e, yani parayla ilgili eğer bir ritüel yapmayı planlıyorsanız sekizi kullanın. Bugünlerde inanılmaz güzel enerjiler vardır, destekler bizi. Yani şöyle dördün iki katı. dörtte yapmış olduğunuz o, e, emlak işleri, hani dedim ya toprakla ilgilenme falan, sekizde onun iki katı bir enerji vardır. Mali konular gündemde olacaktır sekiz günlerinde. E, mesela yoğun toplantılar geçirebilirsiniz o günlerde. O yüzden biraz böyle aktifliğe, e, vücudunuzu hazırlamanız, zihninizi hazırlamanızı tavsiye ederim. Bolluk, belir, e, bereket, ilerleme günüdür. Dediğim gibi güç ve başarı konuları hakimdir. sekiz günlerinin rengini pembe olarak kullanabilirsiniz. E, rakam olarak sekizden destek alabilirsiniz. Harf olarak da H ve Z harflerinden destek alabilirsiniz. dokuz günleri altı, on beş, yirmi dört Haziran günleridir. dokuz günleri artık tamamlanma, yani numerolojik bazda baktığımızda dokuzluk döngü üzerine kuruyoruz ya her şeyimizi. dokuz işte bizim artık tamamlanma günümüzdür. Yani burada bir bırakma enerjisi vardır. Affetme meditasyonu için bugün mesela başlayabilirsiniz. Böyle kendinizi, ım, geriye dönüp baktığınızda, özellikle yedi günlerinde bir gözlem yaptığınızda neyden kurtulmak istiyorsunuz? Mesela öfke kontrolü mü? Yani hayatınızdan çıkarmak istediğiniz bir arkadaşınız var, bir işten mi ayrılmak istiyorsunuz? E, böyle yani hani bırakmayı planladığınız, düşündüğünüz, zihninizde canlandırdığınız her neyse dokuz günlerinde onu kullanıp onun, yani dokuzun enerjisiyle böyle bir hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Şifa çalışmaları yapabilirsiniz dokuz günlerinde. Kendinize, hmm, yani zihninizde böyle, e, empati kurmanız gereken alanlar vardır. O yüzden çocuklarla haşır neşir olabilirsiniz. Dediğim gibi, e, bir şey, hmm, be-, yani bedeninizde veya zihninizde veya yaşantınızda neyi şifalandırmak istiyorsanız dokuz gününden destek alıp, e, başlayabilirsiniz bugün bu çalışmalara. dokuz gününde toplumsal olarak, e, kaos gündemdedir. Daha böyle yoğun toplumsal, kamusal konular vardır.
Ee, dokuz günlerinin rengi e, bronz olarak kullanabilirsiniz. Bronz rengini. E, rakam olarak dokuz, harf olarak da I, I ve R harflerinden destek alabilirsiniz. Bu tür konuların videonun devamını talep ediyorsanız eğer lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sormak istedikleriniz, videoda eksik gördüğünüz veya başka herhangi bir ilginizi çeken konu varsa lütfen yorumlarda belirtin. Her bir yoruma karşılık vermeye çalışıyorum. Sizin de yorumunuza mutlaka yanıt vereceğimdir. Instagram hesabım ve Facebook hesabım ve Twitter hesabım aynıdır. Numeroloji Hayatın Şifresi. Ben oralardan da ilginizi çekiyorsa eğer takip edebilirsiniz sosyal anlamda. Görüşmek üzere. Haziran ayı güzelliklerle gelsin, keyifle gelsin. Enerjilerinden aktif bir şekilde yararlanmak nasip olsun. Hoşça kalın.